Ee, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, röportaj serimizin ilk konuğu Furkan Çavuş. Furkan'la beraberiz.
Merhaba.
Öncelikle Furkan, aramıza geldiğin için çok mutluyuz. Hoş geldin.
Ben çok mutluyum. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. <chuckles>
Ya çok böyle hani tarz birisin, sempatik birisin. Sen çok mutlu.
Estağfurullah abi.
Nasılsın abi? Nasıl gidiyor hayat?
İyi güzel yani. E, herkes gibi biz de e, koronadan koronayla savaşıyoruz yani. Biliyorsun bizim sektöre en böyle sert darbeyi vuran bir pandemi oldu bu.
Kesinlikle.
Genel olarak evdeyiz abi. Yapacak bir şey yok. Çok fazla hani müzik üretmek dışında sosyalleşmemeye de çalışıyoruz elimizden geldiğince. Evde oturuyoruz, müzik yapıyoruz. Klasik yani. Çok da farklı farklı bir şey yapmıyorum sizden yani. Öyle gidiyor.
Yani herkes gibi evcimenim diyorsun yani.
Ben evcimenim abi. Direkt ev kuşuyum. Evden çıkmayı sevmiyorum o kadar zaten.
Şimdi bizim bir konseptimiz var. Hani senin için sorular hazırladık ekipçe.
Hı hı.
E, Bu sorular üzerinden gideceğiz. İlk soru, ne zaman beat yapmaya başladın? Beatmaker'lıkta çok para var mı?
<chuckles> Beatmaker'lıkta çok para var mı? Abi şöyle söyleyeyim sana. İlk önce ne zaman başladığımdan bahsedeyim. Ben iki bin on senesinde falan, aslında daha öncesinde hani bu hani iki bin dörtlerde, iki bin beşlerde ben daha dokuz on yaşlarındayken yine o R and B, hip hop müzik çok, e, top'tı. Hani atıyorum o Beyoncé'nin, J Lo'nun falan böyle hani hep her şarkısının hit olduğu dönemlerde çok severek dinliyordum ama bunu hiçbir şekilde ticari anlamda düşünmüyordum kendimi. Sadece dinleyiciydim. iki bin on senesinde de, e, trance müzikle tanıştım ben öncesinde yani. iki bin on senesinde onunla tanıştıktan sonra hiç kafamda D J'lik yoktu. Direkt dedim ki benim prodüksiyon öğrenmem gerekiyor falan dedim. iki bin on yılında da direkt ben müzik yapmayı öğrendim. Yani öğrenmeye çalıştım. YouTube'dan işte tutorial'lar izliyorum. İşte Avicii o zamanlar, e, çok, e, hype'tı iki bin on, iki bin on bir, iki bin on iki yıllarında. Onun tutorial'ları oluyordu YouTube'dan. Ben de ona, ondan bir şeyler izleyerek kendi kendime bir şeyler yapmaya çalışıyordum. iki bin onda bu şeye başladım. Çok uzun süre E D M, işte trance müzik yaptım, house müzik yaptım, underground müzik çok severim. Günlük hayatımda hala hip hop'tan daha çok dinliyorumdur, hip hop müzik yapmama rağmen. Ee, bunu uzun süre, süre yaptım, yaptım.
Bilmiyordum bunu.
iki bin on yedi yılında falan da, iki bin on sekiz senesinde, iki bin on yedi yılları arasında işte R and B hip hop yapmaya başladım. Onun artık prodüksiyonunu öğrenmeye başladım. Çünkü hiç hakim olduğum bir, e, janra değildi. Ee, o zamandan beri de yapıyorum. Şimdi soracaksın hani o zamandan beri yapıyorsun ama hala bir şarkın çıkmadı diye bana. Abi şöyle, neyse onu sen daha sonra sorarsın, ona cevabım daha sonra olacak. Çünkü bu konu benim için çok derin bir yara.
Konuşuruz ya. Zaten yavaş.
Gerçekten büyük bir yara benim için. Öyle yani iki bin on yedi iki bin on sekiz yıllarında R and B hip hop yapmaya başladım. E, beat maker'lıkta para var mı diye sorarsan yaptığın işe bağlı abi. Atıyorum çok, e, iyi bir isimle bir parça yaptın diyelim. E, onun geliri tabii ki de güzel oluyor. Ama çok iyi bir parça yapmana rağmen o no name kaldı diyelim. E, tabii ki de para kazanamazsın yani. Bu aslında ivmeye bağlı diyebilirim.
İkinci sorumuma geliyorum. Önümüzdeki günlerde müzik adına e, en çok yapmayı istediğiniz şey nedir?
Müzik adına yapmak istediğim en önemli şey. Abi direkt işte ya benim ya bu hayal daha doğrusu ya benim için. Ben abi yaptığım bir parçanın dünya hiti olmasını çok isterim. Ya bunu herkes ister. E- evet, okey. Ama bu bilmiyorum benim için çok büyük bir istek. Ben gerçekten bir tane dünya hiti vermek istiyorum. Ben hatta elimden geldiğince şu anda belki bunu çoğu kişi yanlış da karşılayabilir ama Türkçe bir parça değil de daha global bir sound yaratmak istiyorum. Ben farklı bir şey yaratmak istiyorum direkt. Ve onun da direkt dünyada böyle bir hit olmasını çok istiyorum gerçekten. Ya bu bir amaç mı, hayal mi hiç bilmiyorum ama çok isterim.
Evet.
Ülkemi, ülkemi dünyada güzelce temsil etmek çok isterim.
Evet, üçüncü soruma geçiyorum. Ee, güzel bir soru. Aldığınız en iyi ya da en kötü kariyer tavsiyesi. Hiç aklına geliyor mu böyle aldığın böyle en iyi?
Aa var. Ya en kötü, hem en kötü hem en komik abi. Şöyle bir şey. Bundan bir süre önce eee, bir menajerimle bir session yaptık. Abi çok komik ya. Bunu anlatmam doğru mu bilmiyorum ama anlatacağım ya. Ne olacak? Geçmişte kalmış gitmiş.
Anlat abi anlat.
Abi inanılmaz komik ama. Bana dedi ki sana bir sunum hazırlayacağım dedi. Okey bekliyorum falan. Aradan üç dört gün geçti. Ne oldu, sunum yapacaktım bana falan filan. Tamam hazırlıyorum falan filan dedi. Sonra benim evime geldi arkadaşımız. Eve geldi, bilgisayar açtı. Bir anda bana sunum yapmaya başladı, tamam mı? Sunum da şu. E, Furkan Çavuş'u nasıl daha çok duyurabiliriz? Etrafı nasıl daha... Bu title, ana title bu. Ben de çok merak ediyorum. Çok da heyecanlıyım, tamam mı? Hani ciddi ciddi bekliyorum. Hani tırnaklarımı yiyorum falan. Ne, ne dinleyeceğim acaba karşı taraftan falan tribindeyim. Neyse sonra abi bir PowerPoint sunumu geldi karşıma, tamam mı? Orada bir sürü yazılar falan filan var. Sonra bir de Tiesto'nun fotoğrafı var, tamam mı? Altta bir tane. Abi adam kaleme aldı böyle böyle yapmaya başladı bana bir anda. Kaleme böyle kalemle o fotoğrafın üzerine böyle dokundurup böyle dedi. Hedefimiz bu adam gibi olmak. <laughs> Abi dedim. Ama orada Tiesto'nun iki bin altı yılında falan böyle o çaldığı bir sahneden bir fotoğraf falan var. Hedefimiz Tiesto gibi olmak. Abi sakin. Önce bir ülkemizi fethedelim. Ondan sonra global oynarız.
Diğer soruma geçiyorum.
Buyur.
Performanstan önce yaptığınız bir totem var mı?
Performanstan önce bir yaptığım totem var mı? Sahneye çıkmadan önce insanları, yani her insanın o yüzüne bakmak isterim ben. Kimler var? Ne, ne tarz insan tipleri var? Ona göre de playlistimi oluşturmaya başlarım. Onun dışında atıyorum hani kafamdan aşağı süt dökmem gerekiyor sahneden sahneye çıkmadan önce falan gibi böyle saçma sapan triplerim yok.
Güzel bence ya. Böyle bir ortamı seziyorsun. Bakıyorsun herkese.
Aynen abi, o çok önemli. Bir bakmam lazım.
Kime çalıyoruz acaba? Bugün kimlerle muhatabız?
Aynen ve en önemlisi ne biliyor musun? Kıyafetlerine bakıyorum abi insanların. Ayakkabısına kadar. O bende tik gibi. Sahneye çıkmadan önce şöyle bir aşağı bakıyorum mesela kimler var? Şöyle bir ayakkabı, şöyle bir tişört falan. Böyle, o şey olmuş artık yani tik, hani insanların o giyimine bakıyorum.
Bu aşağılamak gibi değil, yanlış anlaşılmasın bu arada.
On numara.
Atıyorum biri orada Adidas giymiş, biri orada Lescon giymiş. Lescon aşağıla falan filan gibisinden değil. Sadece orada merak ettiğimden dolayı bakıyorum.
Ya moda ilginden dolayı bu.
Yanlış anlaşılmasın yani.
Evet abi, sorulara devam ediyoruz. Ee, sahne aldığınız mekanlarda bugüne kadar yaşadığınız en talihsiz anınız. Hiç böyle var mı? Hani değişik böyle sarhoşun biri gelip mesela böyle setup'ı bir anda çekti mi?
Var. Komik bir anım var. Geçen sene bir tane mekanda ben sahne alırken artık setimin son yirmi dakikası falan. E, ineceğim artık, ter içindeyim falan filan. Hani son demlerdeyiz artık. Hafif yavaşlamış falan. Abi şimdi şöyle düşün. Burası sahne, tamam mı? Burası sahne. Solda bir loca var. Sağımda bir loca var. Betimle kafamda. Soldaki locadan bir tane ben çalarken takım elbiseli, elinde yeşil tespihle yaklaşık yirmi beş yirmi altı yaşlarında bir e, delikanlı ayağını şöyle attı, diğer ayağını şöyle attı abi, hop böyle benim yanıma sahneye geldi. Sahnenin içine girdi bir anda. Şöyle, sola bakıyorum, böyle yapıyorum, böyle yapıyor. Devam et yapıyor böyle. Abi ne oluyor? Korkuyorum. Hani başıma bir şey gelecek. E, mekana bakıyorum, güvenliklerin gözlerine bakmaya çalışıyorum, kurtarın beni diye. Neyse, çocuk da herhalde abi birazcık güçlü bir arkadaş. Hani çevre bakımından falan bilemiyorum onu artık. Neyse ben çalıyorum, artık umursamamaya başladım çünkü topuma mermi yemek istemiyorum. Sonra adam şöyle bir şey yaptı. Müziği durdur lan yaptı böyle. Ben de şöyle yaptım. Pardon dedim, müziği mi durdur? Niye yaptım? Hani ben de artık atarlanmaya başladım. Niye dedim? Saygısızca geldi çünkü. Niye dedim? Sen müziği durdur dedi. Abi diyorum niye müziği durduruyorum? Etrafa bakıyorum. Böyle yapıyorum. Yardım edin bana falan yapıyorum böyle. Kimse de görmüyor beni o anda. Herkes sarhoş, eğleniyor falan. Böyle yaptı. Müziği durdur lan. Aslı seni seviyorum diye bağıracağım. Aynen böyle bir şey dedi abi. Aslı seni seviyorum diye bağıracak mısın dedi. Böyle yaptım aynen. Hop müziği kapattım. Buyur abi bağır dedim. Müzik durdu bir anda, herkes bana bakıyor. Buyur dedim. Böyle yaptı sonra. Tamam tamam devam et yaptı. Utandı orada herhalde. Ben geri açtım müziği. Çok sinirlendim. Ondan sonra işte yirmi dakikada çıkacaktım yani ben. Sahneden inecektim. O yirmi dakikayı beklemedim çünkü yani şimdi benim de bir sınırım var. Ben de öyle bir tepki verdikten sonra sahneden inmek isterim doğal olarak. İndim abi, ben çalmıyorum daha fazla. U S B'mi çektim, çıktım, kulise gittim. İşte arkada bekliyorum, sinirliyim böyle. Hani tırnağımı yiyorum, ellerim şey falan böyle. Artık ne içiyorsam onu tüketiyorum falan. Sonra mekan işletmecileri falan, P R'ları, M R'ları yanıma geldi. Furkan dedi ne oldu? Abi dedim nasıl ne oldu? Görmedin mi? Olayı falan anlattım. Bodyguardlar geldi, hani canını sıktı mı falan filan. Abi dedim sıkıntı yok, konu da kapansın. Ben böyle şeyleri uzatmak istemiyorum falan filan dedim. Abi aradan on dakika geçti. O çocuğun elinde yeşil bir tesbih vardı ya.
Evet.
<laughs> Mekan işletmecisi arkadaşın, o arkadaş sana bunu özür e, babında e, göndermek istedi falan filan dedi abi. O yeşil tesbih bana hediye etti. Şu an yeşil tesbih şu an karşımda duruyor. Hala arada gördükçe aklıma gelir bu hikaye yani.
Sıradaki soruma geçiyorum Furkan. Bu sektöre atılmak isteyenlere ne gibi tavsiyelerin var?
Bu sektöre atılmak isteyenlere en büyük tavsiyem gerçekten, e, atılmak istiyorsanız her şeyi o kadar dört dörtlük yapsın ki arkadaşlarımız.
Evet.
Hani D J'lik için konuşuyorum, prodüsörlük için konuşmuyorum. D J'lik yapmak isteyen arkadaşlarımız harbiden ben oldum diyene kadar abi sahneye çıkmasın bence. Hani herhangi bir şekilde, e, bir atak yapmasın. Gitsin atıyorum, e, idol olarak gördüğü insanların sahnelerine gitsinler. Nasıl çalıyor, neler çalıyor, hangi hareketleri yapıyor, insanlar nasıl reaksiyon veriyor vesaire vesaire. Çünkü, e, feyiz alman gerekiyor abi. Hani bir sanatçı var karşında. Ondan bir şeyler al ki sen de onun, e, klasmanında bir şeyler sunabilirsin insanlara gelecekte. Ve diğer, bu benim için en önemlisi abi mükemmel bir playlist yapsınlar.
Kesinlikle.
Bak en önemlisi benim için. Çok enerjisi yüksek olan D J'ler var. Hype D J'ler var. Çok başarılı D J'ler var ama yani şimdi kendime göre söylemek gerekirse bana hitap etmiyor mesela müzikleri. Kötü geçişler. Hani o müzikal anlamda benim, beni tatmin etmiyor ama enerjisi enerjisi çok güzel. Sahnede bir kere abi soğuk kalmasınlar çıktıkları zamanda da. Hep bir enerji olsun. O gün çok başına kötü bir şey gelse bile bunu insanlara asla yansıtmamaya çalışsın. Çok böyle enerjisini hiç düşürmesin ve gerçekten çok iyi bir playlist abi. Bunun dışında D J'likle alakalı söyleyebileceğim pek de bir şey yok. Duruş da önemli birazcık. Çok kasıntı olmaya gerek yok. İnsanlar bırak seni çok böyle yukarıda görmesin. A-, aileden biri gibi görsün yani. Kasmamaya çalışmak lazım.
Kesinlikle. Yani sahnede bir duruşun olması lazım. Hani böyle eğlen, sonuçta eğlendirdiğin için önce senin eğlenmen lazım.
Kesinlikle abi, en önemlisi. Kesinlikle.
Yani kesinlikle katılıyorum. Peki hani senin böyle Türkiye'den böyle örnek aldığın bir D J oldu mu hiç? Hani böyle çok sevdiğin, böyle gittiğin.
Hmm. Abi küçükken, e, işte benim underground müzik yaptığım zamanlarda Sezer Uysal'ı biliyor musun?
Tabii ki. Tekno'nun
Sezer abi mesela ben gerçekten idolüm olarak görüyordum. Hani onun böyle Sarp, Sarp vardı benim yakın arkadaşım.
kesin.
Sarp da böyle Sezer abi bir yere çıkardı. Bir Sezer abi dinlemeye giderdik. O zamanlar işte o Ferhat Albayraklar falan çıkardı. Böyle underground müzikte gerçekten, e, benim için çok yukarıda insanlar bunlar. Onların böyle sahnelerine hep gitmeye çalışırdım. Ama şu an yaptığım müzik tarzıyla alakalı idol olarak gördüğüm biri şu anda daha yok.
Hmm. Yani
Ma- Mahmut Orhan'ı zaten söylememe gerek yok. Mahmut yani yaptığı şeyler ortada. Onun dışında Arem'le Arman çok güzel şeyler yapıyor. Hani birçok insan da yapıyor D J sektöründe vesaire. Ama idol olarak gördüğüm şu an benim Türkiye'de idol olarak gördüğüm kimse yok abi.
şimdi e, pandemi süreciyle ilgili bir soru. Pandemi sürecinde sahnelerden uzak kalmak size nasıl hissettirdi ve kendinizi yeni keşfettiğiniz bir konu oldu mu?
Ben aşırı sıkıldım. Ee, şöyle sıkıldım. O kadar insanlarla, e, haşır neşir olmayı özledim ki sahnedeyken. Yani artık şu tribe girdim abi, şu moda girdim. Bu herkese, bütün müzisyenlerde oluyordu belki ama kulaklığım var kafamda, bilgisayardan bir şeyler araştırıyorum veya müzik yapıyorum. O anda çok sevdiğim, atıyorum aklıma spesifik olarak mesela Meduza diye bir adam var. Meduza'yı belki biliyorsundur.
Biliyorum, biliyorum.
Meduza mesela geçen Wild diye bir parça var işte. James Arthur'un Wild diye bir parçasından remix yapmış. Tam onu ilk defa dinliyorum. Tam drop'a geliyor böyle. Her şey iyi gidiyor falan. Acaba çalabilir miyim diye düşünürken abi drop bir geldi. Ben kalktım ayağa, ne oluyor ya falan yaptım. Bir anda sahnedeymiş gibi eğlenmeye başladım. Bayağı bildiğin şey monitörlerimin önünde abi stüdyoda. Bayağı eğleniyorum şu an. Karşımda insanlar varmış gibi. O kadar gaza geliyorum ki artık hani cidden şu olaylar artık bir gelişsin, iyileşsin ve sahneye çıkıp şunları çalabilelim artık kafasındayım. Öyle yani.
Yemin ederim bunu yaşamayan yoktur. Yani böyle kulaklıkla kulaklık takıp hani kendini böyle D J'miş gibi hissedip sanki önünde bir kalabalık varmışçasına eğlen, eğlenen vardır yani.
Kesinlikle yoktur. Ayna karşısı falan.
D J olmana gerek yok.
Kesin. Ay, kesinlikle. Çok gazım ya. Aşırı gazım. Aşırı gazım yani. Evet.
Evet, son iki sorumuz. Sonra maça geçeceğiz. Ben şu an hala taktikleri kafamda oluşturuyorum konuşurken aynı zamanda.
Ha, FIFA'da biraz kalbini kıracağım birazdan.
Ya ben kaybetmeyi seven biri değilim abi. Kusura bakma.
Ben de değilim. Ben de değilim. Ne yapacağız şimdi?
O zaman. Dokuzuncu yani soru, e, yeni soru. Ucuz olarak tanımladığınız bir fanteziniz var mı? Ucuz olarak tanımladığınız.
Fantezim. Şöyle bir fantezim var. Mesela e, kebapçılarda falan filan böyle dönerler olur ya hani döner falan böyle hani hep döner bu aynı zamanda da. Ben abi o döneri böyle pişmiş tarafından o hep hayalimdir benim yani. Fan, fantezim bilmiyorum. Allah arp diye lap diye ısırmak istiyorum. Hep ama bu her gördüğüm dönercide.
Abi
<chuckles> Abi bu benim küçüklüğümden beri böyle hep hayalini kurduğum bir şey.
on numara ya.
O döneri arp diye ısırmak isterim böyle.
Dedim böyle yağlar akarken böyle hani kocaman döner dönüyor.
Abi çok isterim.
Evet, güzel bir soru daha geliyor.
Buyur abi.
Ee, bugüne kadar aldığın en garip D M. En, yani aldığın en garip Instagram'daki mesaj. Hiç aklına geliyor mu?
Abi o kadar garip D M'ler alıyorum ki bazen. Bugüne kadar aldığım en garip D M.
E şimdi,
Ya çok küfür müfür geliyor bazen böyle küfür ediyor. Atıyorum diyor ki abi bana işte e, şu giydiğim montu gönder diyor. Mesela bir hafta cevap vermiyorsun. Görüyorum mesajı montumu istediğini. Sonra bana bir küfür edebilir miyim burada?
tabii tabii. Samimi bir ortamdayız ya.
Ha tamam okey. Mesela montumu istiyor cevap vermiyor. Bir hafta sonra bana şöyle diyor. Abi montu götüne sok falan diyor mesela. Ha ben sana montumu vermek zorunda değilim. Hayır kurumu değilim ben yani. Ben kendim için aldım onu. Kendim giyiyorum.
Peki abi hiç hani şey yaptın mı? Bir Google'da kendini arattın mı?
Abi tabii ki aratıyor. Ha, bunu herkes yapar ki. Ve babam kendisini bile aratıyordur yani. Bu çok normal bir şey.
Yani böyle sözlükte falan, ekşi sözlükte, inci sözlükte takılmak ve nasıl hissettiriyor sana? Kendi hakkında böyle bir şeyler okumak. Kötü yorumlar var mı? İyi yorumlar.
Abi şöyle söyleyeyim. İlk başlarda ben şimdi e, iki bin on beş yılındayken falan Berkcan Güven'le birlikte biz bir YouTube macerasına falan atılmıştık. iki bin on beş yıllarına falan.
Evet.
O dönemlerde ilk girdiğim zaman abi şöyle bir durum var şimdi. Mizah. Konu mizah.
Evet.
Mizah nedir abi? Karşı tarafı güldürebilmektir değil mi? Yani asıl yani ana ta- şeyi bu, tanımı bu. Mizah yapıyorsun.
Evet.
Ben o videolarda mesela geri geldiğimde salak gibi gözükebilirim veya geri zekalı gibi bir vibe de verebilirim. Bu izlerken haha salağa bak gibisinden denilebilecek tepkiler verebilirim. Bu kötü bir şey değil. Hani bazen böyle biri bir şey der aslında anlarım ama ha falan gibi bir salak bir tepki verdiğin zaman insanları güldürebilirsin. İlk başlarda abi bunu toplum anlayamıyordu ve bana korkunç D M'ler geliyordu. Sen I Q'suzsun. Senin I Q'un eksi on iki mi? Geri zekalı, andaval, özürlü adamların dediğini niye anlamıyorsun? Ulan ben seni güldürmek için buraya giriyorum. Anlamıyor musun? O kadar çok kötü D M alıyordum ki ben zamanında. İlk başlarda çok üzülüyordum. Ama artık şu an herhalde bana böyle hani sülalemi sövseler hiç de umurumda olmaz. Çünkü o şeyi kırdım ben kafamda o duvara. İlk başlarda YouTube. O çoluk çocuk dokuz yaşındaki çocuk geliyor bana diyor ki he he sen gerizekalının çocuğusun yazıyor bana böyle bir anda. Ne diyorsun oğlum sen?
Yani
Yani <laughs> neyse ah. Hani ufak ufak klavye delikanlı işte.
abi klavye delikanlıları, bordo klavyeliler.
Aynen aynen bordo klavyeliler. Ama yani kötü yorum yapmaları da insanların tabii ki de kötü bir şey değil ama kötü yorumun da bir dozu var, anladın mı? İnsan, benim de kalbim var, senin de kalbin var. Ben senin niye kırıcı bir şey söyleyeyim ki senin canını sıkabilecek bir şey söyleyeyim. Tatlı bir şekilde eleştirmeye çalışırım elimden geldiğince de işte direkt böyle aa Furkan iyi Travis Scott triplerinde ölmeyi hak ediyor bu şerefsiz falan böyle bir anda. Ne alakası oğlum? Niye ben Travis Scott triplerinde olayım ki işte? Dünya nasıl bir ivme alıyorsa biz de ona göre giyiniyoruz, ona göre hareket ediyoruz yani.
Yani katılıyorum.
Öyle.
Takmamak lazım. Hadi hep geçmek lazım.
Aynen abi. Yok canım. Tabii ki de öyle.
Evet abi son soruya geçiyorum. Sonra artık maça geçelim. Ben kafamda.
Gönder gelsin abi.
Ee, bırakmak istediğin bir alışkanlığın var mı? Hani kötü bulduğun bir alışkanlığın.
Evime gelen herkes of evin ne kadar güzel desin bana triplerindeyim hep. Bu huyumu değiştirmek isterdim. İnanılmaz takıntılıyım temizlik konusunda. Çok temizim yani. Evin içinde.
Aslında hani güzel bir alışkanlık gibi ama kötü kötüye de fazlası zararlı.
Bu abi bence bak bunun bir dozu var. Bu, bu benimkisi kötü halde artık. Hani çok kötü ya hatta. Çok temizlik.
Rahatsız oluyorum. Konuşunca bile rahatsız oluyorum. İşte etrafa bakıyorum. Dağınık bir şey var mı diye.
Yavaştan istersen biz e, maça geçelim.
Yavaştan bir kalbimi kır Furkan diyor, diyorsun galiba artık.
Evet yani ben gazozunu oynamam falan diyormuşum şu anda ama.
Abi istediğini oynayalım. Ben okeyim bu arada. Bet, bet varsa ortada çok daha okeyim.
Fark etmez. Ben hani bir iddiasını oynayabiliriz. Böyle basit bir şey.
Tamam ufak bir şey olsun ya. Instagram stories falan gibi böyle hani manevi bir şey olsun.
Tamam abi Instagram storiesine okeyim ben. Ama
Dur düşünelim, bir şeyler daha düşünelim. Ben onu öylesine söyledim. Daha can sıkıcı bir şey de olabilir. Neyse bunu oynarken o zaman arkadaşlarımız derin falan işte artık kim bizi izliyorsa onlar karar versin bence.
ki aynen arkadaşlarımız karar versin.
Aynen.
Benim şu an cidden aklıma gelmedi. Maça odaklandım. Hani o kadar.
Benim de benim de. O çok heyecanlandım ya.
Ya abi o zaman şu an başlayabiliyoruz sanırım.
Ee, Liverpool alacağım.
Liverpool. You never walk alone diyorsun.
Aynen. Bence Thiago ile başlayayım. Sonra Chamberlain'i alayım çünkü seri bir arkadaş.
Ozan Kabak var mı bu arada?
Bende mi?
Evet.
Yok.
Aa.
Evet yok.
Gündüz insanı mısın, gece insanı mısın?
Gece.
Yani belli yani.
Direkt gece.
Direkt.
Sen?
Ben de gece insanıyım ya. Hem bölümümden alakalı olarak sabahlamaya alışkın olduğum için.
Ben sabahları çok sıkıcı geçiyor benim için. Ben sevmiyorum çok. Yani hava açık.
Diyorsun ki daha iyi uyanıyorum.
Evet.
Bir dakika biraz bekleyeceğim koluma. Başlatıyorum. Hazırsan.
Okey.
Öncelikle başarılar diliyorum.
Ben de sana başarılar diliyorum. Şans yanında olsun bro.
To head these two.
Çok atma.
Oyun oynarken ben sana soracağım arada soruları.
Who's the strongest? Who has that special talent in their side?
Sor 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 tabii ki.
Should be a fun watch, this for sure.
Ee, sence zengin arkadaş mı, sadık arkadaş mı?
Sadık arkadaş.
Introducing the Paris Saint-Germain starters. Son gets the nod in goal. Andrew Robertson starts with Trent Alexander-Arnold in the fullback positions. Mohamed Salah plays with Sadio Mane out wide.
Anın.
And in this tactical setup, they have just the one player
Mükemmel.
Anasını
in attack. No let up in the pressing department. Henderson. Robertson. A good pressure high up the pitch. And failed to keep himself onside, unfortunately.
Muhammed Salah mı olsa?
Offside verdi.
Well, they've won possession back.
Aa, hata.
What can they do from here? Can he give them the advantage?
Ya oha ya. Oğlum oynatmak
Süperdi.
Well, he saw the whites of the keeper's eyes and the whites of his...
çok zor FIFA yirmi birde. Ben dün FIFA yirmi oynadım bu yüzden.
Against a player, sometimes you try to look at what his qualities are.
Seks dürtüsünü mü kaybetmek isterdin yoksa tat duygusunu mu?
Is he a good hold-up player? Is he quick? Is he this? Is he that? But when somebody tells you he's a finisher, you know you're
Şu an odaklanamıyorum.
Ne?
in big trouble.
Ne? Bir daha sor.
Over the touchline for a throw-in.
Seks dürtüsünü mü kaybetmek isterdin yoksa tat duygusunu mu?
Allah soruya bak ya.
Yemeği seven biri olarak.
Mane.
Kanka hayır, niye seksi kaybedeyim canım?
Oh, a vital interception.
Tat duygusunu kaybetmek istemem. Seks dürtüsünü kaybedeyim, ne yapayım? O hayatım boyunca hiçbir yemekten zevk almayacağım.
Abi çok güzel cevap. Artı bir bu arada.
Abi seks yapmadan durabilirsin illaki ama yani e, yediğin yemekten de keyif al.
So typical of Jordan Henderson. Perfect. Having won the ball back, they might be able to
Abi yeni soruma geçiyorum. Sen hazır ataktayken.
Buyur abi.
benefit.
bir milyon T L kazanmak mı yoksa sevdiğin işi karın tokluğuyla yapmak mı?
Wijnaldum. It's with Roberto Firmino.
E, bir milyon T L kazanmak.
<laughs> Çok dürüst bir cevap geldi.
Thiago. Well, the threat was very real.
Abi niye karın tokluğuna ben o işi yapayım ya?
Marvellous defending.
Manyak mıyım ben? Emek var sonuçta.
Valla kesinlikle.
Tabii ki yaptığım işi seviyorum da karın tokluğuna yapmam yani.
Di Maria. A really sumptuous ball.
Evet. Neymar gole gidiyor. Neymar.
Neymar.
Yavaş gitsin yavaş.
And a goal, Verratti!
Şut ve gol. Paris Verratti ile bir sıfır öne geçti.
It should give his side a massive boost here.
Evet.
Furkan artık sorulara cevap vermek.
Ve Red Bull'unu içti. Enerjisini aldı.
Well, here's the replay, and as we see, it's a class ball through to split the defence, and it's a dream of a strike.
İyi abi o zaman senin dilinden konuşalım.
Lovely language style.
Bu arada çok iyi maç abi.
What a goal.
Söylüyorum bak.
Nasıl abi? Yeni dil.
So the match has restarted. one nil here.
Allah'ım ya Rabbim ya.
It's a weighted pass.
Evet. Paris ritmini buldu.
Cross towards Neymar.
Benim kolda
Aman Allah'ım.
And a goal! The quick one too!
Rövanş istemeyeceksin hiçbir
And they've
iki sıfır oldu.
şey.
turned this game on its head.
Ne isteyeceğim ki?
It's going their way. two nil.
Abi yeni soruma geçiyorum.
Geç abi. E o.
Müzik yapmamak mı, müzik dinlememek mi?
Müzik.
Müzik yapmamak mı yoksa müzik dinlememek mi?
E, aa, müzik yapmamak. Ya müzik yapmadan da durabilirim ama müzik dinlemeden dayanamam.
Kimpembe.
Müzik dinlemem gerekiyor.
Verratti on the offensive.
E, tabii yapmak için dinlemek lazım.
No, high quality defending.
A, evet, evet.
Following the close range effort.
Hangi takımlısın bu arada?
Look how close he gets to the goalkeeper.
Beşiktaş, Forza.
It's a really, really good save in the end.
Oo. Dünkü maç hakkında ne düşünüyorsun?
Corner kick
Son
Yani
played in.
dakikada.
kalbim kırıldı birazcık ama çok da şey yapmıyorum yani.
Neymar.
Canımı sıkmamaya çalışıyorum. Çünkü ben Beşiktaş'ın şampiyon olacağını düşünüyorum bu sene.
Florenzi on the ball.
Yani ben de Galatasaray olarak ben de şampiyon olacağını düşünüyorum.
Verratti. And foiled by Van Dijk.
O zaman ikinci yarıyla beraber yeni soruma geçiyorum.
Buyur.
E, spontane yaşamak mı, planlı yaşamak mı?
So underway in the second half, and no doubt about it, Liverpool need to raise their game.
Planlı yaşamak. Spontane şeyler çok hoşuma gitmez benim.
Hmm, Ben aslında tam tersi cevap vereceğini düşündüm.
Hayır, hiç öyle, öyle göz... Abi titiz olduğumu söylüyorum sana. <chuckles> Ağır planlı takılmayı severim.
Flank.
Bir dakika, arada maça da odaklandığım için.
And Neymar. Well, it could be on for him here.
Bunların hepsi taktik diyorum sana, anlamıyorsun.
Abi sen beni konuşturuyorsun ya.
And there it is! Another goal! And surely there's no way back from this now.
Abi konsept bu ama ya. Ben de sonuçta hani sorular hazırlanmış sormam lazım.
Well, here's the replay. He's done really well to get his head up and pick out a
Bunlarla görevliyim.
Planlı yaşamak.
teammate, but then there's still plenty to do from here. Under
Hayır, hayır, hayır. Çok iyi, çok
Öf, ben gerizekalıyım ben ya.
That's how to rob them of possession. Could be a chance to break here.
Evet, hızlı çıktı.
Vuramadım orada.
Mbappe.
Ne?
Mbappe,
It's with Paredes.
Paredes.
Ama sinirlendim, ne yapayım Allah Allah. Ya amına koyayım ya.
A goal! An exceptional performance this.
Neler oluyor aman Allah'ım.
Four to the good now.
Furkan Çavuş şu anda
<unintelligible> dört yedik ya.
Well, look at this. That's what pace can do to you.
yeniliyor mu?
They didn't see much danger.
Abi yeni soruma geçiyorum.
It's with Florenzi. Di Maria.
Sor. FIFA iyi oynar mısın normalde?
Will he play it in?
Şu neyse.
Well, sadly, from his point of view, wayward to say the least.
Saçını her ay farklı renge boyamak mı yoksa kel kalmak mı?
Well, it's a shocker. I wasn't very good at heading, Derek, but I could have
Ha, ben zaten saçımı her ay farklı renge boyuyorum. Benim saçım gri.
Evet.
done better than that.
Evet, saçım gri şu an benim.
Ball again.
Yakıştı bu arada, yakışmış. Baktım geçen.
Verratti.
Şöyle.
Di Maria.
Ben de boyatmak istiyorum ama her tarafım değil.
Abi yok, ben daha boyatmayacağım. Çok zahmetli bir olay bu ya.
And Neymar. Virgil.
Evet. Son beş dakika maça ve Liverpool ah be.
And he's broken free. And there it is, a goal.
Oo!
But will it be purely a consolation at this stage of the proceedings?
Oo!
They haven't been at their best.
Çok iyi goldü kanka. Bence dört sayalım bunu.
Well, not too much defending going on in the grand scheme of things.
Uzatmaya gidiyoruz o zaman.
four one.
Ya penaltılara gitsek çok zevkli olurdu ya.
Well, by playing keep ball like this, they're keeping the opposition at bay.
Tamam, biz akşam yine oynarız seninle bu arada. Ben bunun öcünü alırım.
Atan abi sıkıntı yok. Evet son soruma geçiyorum.
An important interception.
Tabii kankacığım.
Verratti.
Ee, çok para kazanıp ünlü olmak mı? Pardon, çok para kazanıp az ünlü olmak mı?
Here's Mbappe.
Az para kazanıp çok ünlü olmak mı?
Bernat.
Az para kazanıp ünsüz, çok çok para kazanıp ünsüz olmak.
We have entered
Katılıyorum.
Niye beklemiyor muydun bunu yine?
the final minute of normal time.
Yok yok bekliyordum. Ben de öyle ben.
Ha, tabii ki de çok para kazanıp kimse tanımasın beni, umurumda değil. Ah be!
And with that, the referee blows for full time.
Oğlum niye durdu?
Plenty of
A, ayıp lan, dört iki
Evet, sanırım,
positives as far as P S G are
maç.
evet.
concerned. It is a victory here.
Sanırım maç bitti.
And Lee, I wonder how you would sum it.
Evet abi.
Abi tebrik ederim.
Isınma maçıydı. Akşam yine oynayacağız.
Tamam rövanş yapacağız.
Tamam.
Bu sefer Beşiktaş Galatasaray ama.
Anlaştık. Okey. Güzeldi. Keyifli.
Keşke hani devam edebilseydik. Son bir sorum daha var. Ek soru aslında.
Tabii abi.
Son soru.
Buyur.
Aslında bu herkesin faydalanabileceği bir şey. Ki merak ediyordur da ben de merak ediyorum.
Hı hı.
Önerebileceğim bir Spotify playlisti var mı? Abi.
Abi Furkan Çavuş yazıyorsunuz. Orada elektronik ve rap diye iki tane ayrı e, playlist var.
Oo,
O şey yaparım. Bu arada gerçekten kendim yaptım diye demiyorum ama playlistimi dinleyin.
tamam. Hem elektronik hem de rap.
Ben
İkisi de var.
hem elektronik e, bir playlist hem de hip hop.
Süper. Elektroniğe bakacağım özellikle. Ben kendi açımdan söylüyorum.
Abi bak bak. Süper olur.
Kendime belki şarkılar alırım.
Onun dışında işte hip hop rap sevenler Rap Kawaii, Rap Kawaii değil mi? Rap Kawaii var. O güzel. O yüzden global bir playlist. O güzel. Onu öneririm.
Evet.
Onun dışında ben çok playlist bilmiyorum abi ya. Ben hep kendim araştırıp kendi playlistimi yapıyorum. Hiç araştırmam yani, playlistlere bakmam. Bir Rap Kawaii biliyorum.
Daha iyi bu arada ya. Hani senin playlistin olması, hani ona bakacak olmamız daha iyi.
Evet. Evet, bence de. Öyle.
Yani çok güzel bir röportaj oldu. Kendi adıma konuşayım. Ben çok memnun oldum seninle tanıştığıma.
Ben de keyif aldım. Ben de çok keyif aldım bro. Valla, e, en yakın zamanda bir daha böyle bir, e, olay gerçekleştirelim diyorum.
Ya kesinlikle. Ya şu mekanlar açıldığı zaman da sözüm olsun. İlk senin sahnene geleceğim abi.
Çok mutlu olurum. Beklerim.
Ee, fotoğraf mı? Tamam. Çek abi. Fotoğraf çekilmemiz lazım da. Böyle sarılmışım gibi farklı şöyle.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz Furkan.
Yani.
Seni ağırlamak çok keyifli.
Abi rica ederim. Berkay akşam bir şey yapalım, paslaşalım FIFA'da.
Senle mi benle mi?
Ha şey, e, yani kimin adıysa oradaki.
Ha, Ege.
Tamam.
Ha.
Tamam. Biz oynayacağız abi akşam.
Ege o, Berkay ben.
Tamam. Net.
Oynarız fark etmez.
İyi abi o zaman. Kapatıyor muyuz şimdi programı?
Ya abi.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz abi. Çok teşekkürler.
Kendinize çok iyi bakın abi. Dediğim gibi pandemi bit.
Furkan, çok teşekkürler.
Derincim ben teşekkür ederim.
Güzeldi.
Çok çok Değil mi?
Ben çok keyif aldım.
Ben de keyif aldım.
Ederiz.
En yakın zamanda tekrardan da görüşmek üzere. Sahneler açıldığı zaman da mutlaka herkesi beklerim.
Tamamdır.
İnşallah.